Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir kostüm alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın. Ha bu videoya 5 like gelirse abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı unutmayın, yapmayı unutmayın. Eğer bu videoya 5 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Arkadaşlar ben bu videoda değilken açmıştım. Lere ve Lavri kumandaları kostümünü almıştım siz yokken. Ben normalde arkadaşlar video yapıyordum da video yapamamıştım ya. Çok üzgünüm. Video maalesef ki yapamamıştım. Yemezler. Aa, arkadaşım beni geçmiş mi? Geçmek üzere arkadaşlar. Biz de şu anda zaten Lere ve Lavri kumandalarıyla oynayacağız. Evet arkadaşlar, ben Lere ve Lavri kumandaları kostümünü aldım siz yokken. Arkadaşlar siz yokken aldım. Normalde arkadaşlar siz varken ben video yapıyordum da annem geldi işte. Bir şeyler oldu işte. Neyse, çok hoş, ben hemen oynamak istiyorum. Lere ve Lavri kumandalarıyla sizlerle beraber deneyeceğiz. Çift hesaplaşmaya knockout mı? Ben olsam knockout seçerdim. O yüzden de hemen knockout açıyoruz. Bu arada son yaptığım short videosunda bir tane edit yaptım. Çok iyi bir edit. CapCut'tan. CapCut'ta böyle daha böyle güzel yapmak için o videoyu böyle CapCut'ta hesap oluşturmak gerekiyor. Ben yarın hesap oluştururum veya hesap oluşturacağım. Evet, Lere ve Lavri emojimizi takalım. Allah. Uy, bir de bir, bir de bir, bir de bir gelir mi? Bir de bir ve ben aldım onu. Allah, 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 Allah. Uy. Allah, Allah. Lavri sen oraya gitsene kanka. Allah, Allah. Ne ara bitti maç? Ha, dur ikinci maça geçiyoruz. Lavri mi olsam ki düşünüyorum. Ay dondu. Bak emoji atınca donuyor. Bu da kaldı. Uy, fenge alıyordum az kalsın. Allah. Uy, oyun bittiği için artık emoji atabilirim. En iyi hareket benimmiş. Ne hareket yapmışım? Evet, o hareket güzeldi. 3-0. Ve kazanma serim de oldu. Sizlerle beraber. Ben bir tekrar oynaya basmak istiyorum. Bir bize zaten az da olsa iyi oynuyor. Kızım like Like, keskin like, anti like, Brawl Stars like. Az dakika içinde canlanmaya başlıyor. Belki gelirim. İlerle. Bu arada kaç dakika olmuş? Üçüncü star hediyesine kadar gideceğiz galiba. Kankim ne demiş? Durun. Videodayken bakıyorum ama inşallah sorun olmaz. Şu mavi olan kişiler iyi kişiler. Şu kahverengi gibi çöp adamlar düşman. Ha, anladım. Ben ona bir soru sormuştum ya arkadaşlar. Onu söylüyorum. Onun cevabını yazmış. Uy, adam iyi oynadı. Bizim adam da iyi oynuyor. Bibi bak, kötü oynuyorsan var ya, buracıkta alt ederim. Byron var. Byron tamam da. Abi ya Bibi bak, onu ittim var ya. Stu aldı onu. Bak şimdi onu nasıl alıyorum bize. Bak aldım. İkinci turumuzda arkadaşlar oyunlar çok hızlı bitiyor. Ben bir de sizlerle beraber Charlie'nin hiper şarjını gösteririm. Belki de göstermişimdir ama. Ve Charlie'yi 22 rütbe yapabiliriz. Bu son tekrar oynaya basışımız. Bundan sonra da Star Hediyesi açacağız. İnşallah şu anda Star Hediyesinde efsanevi çıkarsa bugün özel bir video daha gelecek. Ben gelmeyecek diye düşünüyordum ama belki de gelebilir ama. Eğer karakter çıkarsa başka bir video daha gelecek. Efsanevi Star Hediyesi gelirse ve karakter gelirse, ikisinden biri olursa yani. Kostüm de olabilir aslında. Kostüm de gelirse. Aa, ama hepsi efsane Star Hediyesinden gelirse birazcık daha iyi. Belli tek başına kaldın dostum. Üzgünüz, biz öldük. Belli, belli, belli. Dynamike duvarın üstünden sıkar ya. Bak birine ateş etsen onlar zaten yan yana. Öbürüne de gider. Aa, yan yana değiller artık. Aa, Dynamike ölüyordu. Dynamike, Dynamike. Öl öl öl. Aa. Birinci tur onlar kazanmış olur ama ikinci turu biz kazanabiliriz. Bibi oradan, ikimiz buradan kankim. Allah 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 Allah. Aa, da Dynamike öldü, Dynamike öldü. Merak etme. Dynamike öldü. Hayır hayır. Bibi. Bibi bak sen pusuyorsun var ya. Bak Bibi ile pusulmaz kanki. Bibi ile pusulmaz. Birazcık mantıksız bir şey yani. Bibi aldın mı onu? Oh, almışsın artık. Bunu da alırsın. Bibi ölme. Belli ölürse artık sen onun yerine geçersin. Allah Allah Allah. Hadi öldürürüz. Ama sen yakın dövüşsün. Uzak dövüş. Neyse. Gazlar bir gelsin, sen ondan sonra dal.
Allah. 6 dakika oldu sayılır ve bu son elimiz eğer kazanırsak tabi. Hadi hadi başarabilirsin. Gazlar bir gelmeye başlasın. Ha. Şimdi sen o biter. Şimdi o biter. Dalma dalma dalma. Ya iğrenç oynuyorsunuz var ya, ciddiyim. İğrenç oynuyorsunuz ya. Neyse arkadaşlar, oynarken size bir şey okumak istiyorum. Evet şimdi arkadaşlar benim ismim hani Ahmet Kerem Altuntaş ya. Onunla ilgili ben bir şey yazmıştım, onu okuyacağım. <clears throat> Ahmet Kerem akrostişi şiir yazdım. <clears throat> Ahmet sınavdan yüksek alır, helal olsun bana. Matematikten hep 100. Emek harcadım bu konuda. Terlerimi dökerek. Kaç yıl oldu sınıfta olalı, el ele verdim kardeşlerimle. Rengarenk kardeşlik elimde olan biten. Memleketimizin gücü. Arkadaş kardeş demeden, lale toplayıp seçmeden, tane tane soru çözmeden, uykusuzluk yapmadan ne oldu bu sınıfta? Teşekkürü kim verdi? Ahmet olunca takdir. Şenlik sona erdi, vedalaşma vakti. Yazar Ahmet Kerem Altuntaş. Güzel mi arkadaşlar? Dördüncü sınıfta oğlum ya arkadaşlar, ilkokulu. Başlayacağız ve ne? Yıldız oyuncu ben olmuşum ya. Oyun nerede bitti? What the hell? Neyse hadi. Ya Ender çıktı. Bugün bir video daha gelmiyor. Evet. Şimdi ise Charlie'yi 22 rütbe yapacağım sizinle beraber. Zaten bir el sonra oluyor. Zaten bir 2-3 50'lik vaktimiz var. Hemen knockout oynayacağım. Birazcık zor olabilir. Arkadaşlar şiirim güzel mi? Ben pek okuyamadım. En başta okuyayım. Ahmet Kerem Altuntaş. Ahmet sınavdan yüksek alıyor. Helal olsun bana. Matematikten hep 100. Emek harcadım bu konuda. Emek arkadaşlar Charlie ile oynarken okumam gerekiyor. Charlie ile oynarken böyle iyi savaşçılar çıkıyor çünkü kupası yüksek bir karakter. Barley. Bak sen birazcık fazla oldun var ya. Ben sana şuradan bir headshot atarım var ya. Şimdi kaçarsın korkak gibi. Aha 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 aha. Hiçbir isabet gelmedi ama sana gelebilir. Edgar varmış.
Hadi bizim Edgar da o Edgar'ı alabilir. Diyecektim ki alamadı. Hadi hadi. Uy. Hadi inşallah kazanırız. Özel gücün açılmak üzere ise atlayabiliriz. Atlama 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 atlama. Aksesuarım gelmiş. Ama aksesuarını sen kaç 2-3 kere kullandın ya. Şu anda bitmiş bile olabilir. Emoji kullanmıyor, emoji kullanınca donuyor. Bak mesela donuyor. Emoji tuşuna basmamak bile gerekiyor. Ölüyordum. Yine de öldüm arkadaşlar. Donuyor ya. Daryl'in bir özel gücü de olsun da siz bir görün. Hah. Burada mı? Sağ değil, sola. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah böyle bizim olur Allah. Yanında, aklındaysa kapında. Ya Edgar var ya. Ya kardeşim onlara yardım etsene. Bak bir de. Sizin yüzünüzden kim bilir kaç kupa kaybettim ya. Altı. Yazıklar olsun ya. İki elimiz kaldı şu anda. İki elimiz bile olmayabilir artık. Brawl Stars saygı. Keseleri istiyor musunuz arkadaşlar? Biz şu anda keseleri bitirmek üzereyiz. Kitler konusu. Daha var da ben bitirmek üzere diyorum çünkü çok uzun zaman oldu yani bitmek üzere sayılır. He yok bitiyor zaten, bittik ki. Ben ne diyorum, zaten bitti. Kankicim şarjda bitmek üzere var ya. Aa, aa, alabiliriz alabiliriz. Uy! Rosa vs ben. Rosa burada mı? Hayır değilmiş. Rosa gel kankim. Gel. Gel Rosa'cığım. İlk önce örümcekler gitsin, sonra ben gideyim. Ha. Allah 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 Allah. O zaten ölecek ki ben kazanacağım kesin. Ah.
Ben kazanmam ki şu anda. Ya sataşma lan. Lan sataşma. Uy. O zaten gaza ölecek ki. O hiper şarjımı arkadaşlar boşuna kullanmadım. Hiper şarjımı şimdi kullanacağım. Kankim biz birlikte gidelim. Ben en sona mı kalsam ki? Arkadaşlar bakın hiper şarjın gücü bu. Bazı birileri göremeyebilir ama arkadaşlar özel gücü açınca etrafını uçan yolunda bırakıyor aksesuar gibi. Son bir elimiz daha var. Hızlı olalım, hızlı olalım. Yoksa video bitmek üzere. Hadi. Hadi. Arkadaşlar bugün hızlı yapmamız gerekiyor. İnşallah karşıda kötü karakterler vardı. Ya Leon'la Crow çıktı ya. Evet, bence Crow gizemli karakter olmalıydı. Bak hiper şarjı bedava olsa efsane giderdim ama bedava değil. Crow. Nerede lan? Abi özür dilerim abi abi. Edgar tek başına yapman kankim çok zor ama. Hadi küçük bir umut var. Onun mu canı daha fazla senin mi? Onun daha fazlaymış. Ama senin de özel gücün var yani kaçabilirsin. Onun da özel gücü açıldı şimdi. Şimdi o atlar kesin. Ya. Hadi kanka hızlı olalım. Ya video olmayabilir. Hadi bak videoya. 14 dakika olmuş. Hadi lan koş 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 koş. Koş dedim. Koş. Bir de bir diyecektim de bir de bir olmadı. Uy, alır mıyım? Alır mıyım? Bence alırım. Aa, alamadım. Edgar üstüme zıpladı ama hayır. Buraya gelin de daha kolay zıplasın. Buradayım, buradayım, buradayım. Gel de zıpla üstüme. Gel de zıpla üstüme. Hadi özel gücüm ne zaman dolacak? Arkadaşlar bay bay. Benim kapatmam gerekiyor.